Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Pembe Süpürge. Bugün sizlerle oje koleksiyonumu göstereceğim. Tabii bu ürünler içerisinde sevdiğim ve sevmediğim ürünler de var. İlk önce başlayalım isterseniz. İlk önce şu şekilde Mara'nın iki renkli ojesi var. Işıkta mavi, gölgede mint yeşili. Bu ojeyi severek kullanıyorum. Gerçekten çok güzel bir oje. Fiyatı da 9.90 civarı falan herhalde. Şu şekilde. Bir de Beauty Book'un Karnaval Glitter ojesi var. Bu ojeyi de önce zemine bir renk oje sürüyorum. Üzerine de bunu kullanıyorum yani. Güzel duruyor. Glitterları gerçekten çok şey. Pembiş bir de çok hoşuma gidiyor. Şu şekilde. Bir de şu Mara'nın yine ayna efektli ojesi var. Gerçekten bu oje çok güzel. Yani bu oje sevdiğim ürünler arasında. Bu marka gerçekten bu işi güzel yapmış. Bu oje işini. Bunu da çok severek kullanıyorum. Gri ama böyle ayna gibi duruyor gerçekten. Şu dışı nasıl böyle duruyorsa sürdüğüm zaman da ikinci katını tabii ki böyle yapıyor. Bir de yine Mara'nın altın sarı yansımalı glitter ojesi var. Bunu da severek kullanıyorum. Bir de Flormar'ın. Bu zaten çok güzel bir oje. Çok temiz duruyor tırnakta. Yani rengi de nude. Rengini de süper biliyor. Flormar'ın ojeleri zaten çok güzel. Bunu da severek kullanıyorum. Bunu yeni almıştım. Yani bu virüsten önce almıştım. 3 ay oluyor bunu alalı. Bu da çok güzel. Kendinden böyle sedefli. Bu ojeyi de severek kullanıyorum. Bunu da annem önermişti rengini. Asker yeşili. Gerçekten tırnakta çok güzel duruyor. Hele bakımlı bir tırnağınız varsa bu renk süper duruyor. Flormar'ın. Bir de Flormar'ın bu ojesi de çok güzel. Bunlar sevdiğim ojelerim.
Bu rengi de annem almamı söylemişti. Bu renk de çok güzel. Böyle yansımalı, turuncu, pembemsi. Tam bir yaz rengi. Bu da yeni alındı. Şu yeşille bu. Yeni aldım yani. Gelelim sevmediğim ojelere. Bu Note'un ojesi. Renk çok güzel. Ama fırça izi kalıyor. Tırnağını sürdüğün zaman fırça izi kalıyor. Bu Note'un ojesi. Sevmediğim diğer ojesi şu. Golden Rose'un. Bu da sürdükten sonra dökülüyor bu simleri. Çok çabuk gidiyor suyla. Bunlar sevmediğim ojelerim. Bunu da seviyorum. Golden Rose'un metal rengi, metalik. Bu BİM'e gelmişti. Böyle yeşille gri arası bir renk. Bu da çok güzel duruyor tırnakta. Tavsiye ederim. Ve en sevdiğim ojem de budur. Golden Rose'un yine yansımalı altın sarısı içinde var yansımalarında. Turuncu, pembemsi böyle. Bunları da severek kullanıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.